Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te Siren Kafa vs Cartoon Cat 2'nin filmini izleyeceğiz. Yeni bir film çıktı arkadaşlar ve bu filmde Siren Kafa ile Cartoon Cat 2 kavga ediyor. Zaten Cartoon Cat 2'nin ne kadar değişik ve güçlü bir yaratık olduğunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Sizce Siren Kafa mı kazanacak yoksa Cartoon Cat mi kazanacak? Yorumlarda yazın. Bu videoya GDFC ailesinden tam tamına 5000 like bekliyorum arkadaşlar. 5000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. 100.000 abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Kanalıma yeni geliyorsanız aşağı taraflardan abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman daha fazla beklemeden videomuza geçelim. Evet, şu anda oy, bir patlamayla bizi karşıladı film. Siren Kafa ve Cartoon Cat 2'nin filmi şu anda başladı. Cipsinizi mısırınızı alın. Evet, Cartoon Cat 2 bizi karşıladı, görüyorsunuz.
As soon as he left his tomb, he saw it was just a question of time until one of them
Mezarından çıkıp yüzeye ulaşır ulaşmaz muhafızlardan biri gelip onu durdurmaya çalışıncaya kadar bu sadece bir zaman meselesiydi.
and tried to
Sanırım Cartoon Cat'i durdurmaktan bahsediyorlar. Welcome to Ashmore. Eğer beğenirseniz bu filmin ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Yani Siren Kafa ile Cartoon Cat'in kavgasının, dövüşünün ikinci bölümü ve Siren Kafa da geldi, görüyorsunuz. Siren Kafa çok uzun ama Cartoon Cat kısa ve çok güçlü. Bakalım kim kazanacak? Bence Cartoon Cat 2 yener. Sizler kimler kazandığınızı düşünüyorsanız yorumlarda yazın. Evet. Abi şimdi ikisi karşı karşıya. Çok yaklaştılar. Acaba ilk kim saldıracak? Siren Kafa bağırdı böyle, görüyorsunuz. Kükredi böyle adeta. Ne? Arkasından bir siren kafa daha geldi lan. Şu an iki tane siren kafa var. Oha! Harbiden iki tane siren kafa var. Nasıl oluyor bu? Şu an 2 vs 1. İki tane siren kafa vs bir tane cartoon cat. Bakın siren kafalar kükrüyor. Cartoon Cat'e zarar geldi galiba. Tekrar oluyor. Ne oluyor lan? Böcekler gibi gücün içine çekilmiş. Cartoon Cat bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Sadece benim ışığım eklenecek diyor. Ne ışığından bahsediyor acaba? Gözlerindeki ışık mı arkadaşlar? Cartoon Cat acaba gözlerindeki ışıktan bahsediyor. Ve senin gücünü emdikten sonra nihayet bu hapishaneden kurtulmaya yetecek kadar gücüm olacak. Yani Cartoon Cat diyor ki Siren Kafayı öldürdükten sonra onun gücünü alacağım ve buradan kaçacağım diyor. Duydunuz. Şimdi bana gel dedi ve Siren Kafa saldırıyor. Oy! Cartoon Cat bir hareketle Siren Kafayı yere indirdi, görüyorsunuz. Siren Kafa tuttu ve yere vurdu şu anda.
Abi gerçekten çok çekişmeli bir mücadele. Cartoon Cat'i yere vuruyorlar, görüyorsunuz. Oo! Cartoon Cat ayağından tuttu fırlattı siren kafayı. Oha, çok güzel şu an. Hadi Cartoon Cat, başarabilirsin. Şu an Cartoon Cat tek başına iki tane siren kafayla dövüşüyor. Aha! Koşuyor siren kafa ve Cartoon Cat... Siren kafanın kolları koptu, görüyor musunuz? Cartoon Cat bir tane siren kafayı öldürdü. Geriye sadece bir tane kaldı. Ne olacak? Aman tanrım! Cartoon Cat böyle yaptı ve yerden bir şeyler çıktı. Siren kafayı tuttu, görüyorsunuz. Cartoon Cat'in ne kadar güçlü olduğunu tekrardan gördünüz arkadaşlar. Şu ağza bakın lan. Abi inanmıyorum gerçekten. Acaba ne olacak? Oy! Cartoon Cat siren kafanın bacaklarını kopardı ve her yer kan oldu, görüyorsunuz. Kazanan şimdiden belli arkadaşlar. Cartoon Cat oldu. Bakın siren kafa ayağa kalkamadı. Yerde sürünerek gidiyor. Bir tanesi de bakın. Yerde sürünüyor ve arkasında Cartoon Cat var. Bakalım Cartoon Cat siren kafaya ne yapacak? Bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Ve bir daha vurdu, görüyorsunuz. Öldürdü siren kafayı. Ve siren kafayı yedi, bakın. Büyüyor. Cartoon Cat büyüyor, bakın. Gerçekten siren kafa yedi. Ve Cartoon Cat şu anda büyüyor arkadaşlar. Abi çok devasa bir şey oldu. Abi bu Cartoon Cat nasıl? İnanmıyorum. Şu an yoksa Cartoon Cat 3 mü geliyor arkadaşlar? Abi Cartoon Cat'in yeni formu Cartoon Cat mutasyona uğradı, bakın. Bakın kükredi.
Just as you said,
Dediğim gibi gardiyanlar onu durduramadı.
stop him.
Ve yakında Ashford'a dönüşecek. Yani siren kafalar Cartoon Cat'i durduramadı ve film burada bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir filmdi. Sonda Cartoon Cat yeni bir mutasyona uğradı. Belki Cartoon Cat 3 bile olabilir. Şimdi sizlerle beraber eve bakacağız ve bakalım bu lanetli filmi izledikten sonra siren kafa veya Cartoon Cat benim evime gelmiş mi?
O zaman hazırsanız bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik o kısma. Birazdan sizlerle beraber kapıyı açacağım ve içeride Cartoon Cat'le Siren Kafayı görebiliriz. Sizi şimdiden uyarıyorum, sakın korkmayın. Eğer onları görürsek öldürmemiz için elimizden geleni yapacağız. O zaman şimdi hazırsanız kapıyı açacağım. Lan bu ne? Siren kafa sesleri geliyor. Yoksa ben mi yanlış duyuyorum? Abi eve mi geldiler yoksa? Bir dakika. Bir dakika, siz de dinleyin arkadaşlar. Bak. Ama bu ses buradan gelmiyor. Arkadaşlar şu anda evde siren kafa sesi var. Ama bu ses kapının arkasından gelmiyor. Başka nereden gelebilir? Yoksa yanlış mı? Arkadaşlar galiba şu anda siren kafa ile cartoon cat perdenin arkasında arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi olabilir mi? Sizce siren kafa ile cartoon cat dışarıda kavga ediyor olabilirler mi arkadaşlar? Abi ben bakacağım. Ben bakacağım arkadaşlar. O camın arkasına bakmadan, ben orayı görmeden rahatlayamayacağım. Ve hazırsanız camı açıyorum arkadaşlar. Gelin. Gelin hep beraber açalım. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Oha! Şuna bakar mısınız? Cartoon Cat ve Siren Kafa karşı karşıya. Bakalım. <gasps> Cartoon Cat vurdu Siren Kafa'ya ve yere düştü. Kapat abi, kapat. Arkadaşlar aman tanrım, aman tanrım, gördünüz mü? Abi Cartoon Cat geldi ve aynı filmde olduğu gibi Siren Kafa'ya vurdu ve Siren Kafa yere düştü, öldü. Her şey filmde olduğu gibi oldu arkadaşlar. Gerçekten Cartoon Cat 2 dışarıdaydı ve Siren Kafa'yı öldürdü. Abi ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Umarım bana da musallat olmazlar arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok tehlikeliler. Onlarla başa çıkamam. Bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gece 3'te lanetli Siren Kafa ve Cartoon Cat 2 filmini izledik. Hatta daha sonrasında Siren Kafa ve Cartoon Cat 2 benim evimin önüne geldi ve filmde olduğu gibi Cartoon Cat Siren Kafa'yı öldürdü. Siren Kafa ve Cartoon Cat 2 filminin devamını istiyorsanız bu videoya aşağı taraftan like atmayı unutmayın. 100.000 abone olmamıza da çok az kaldı arkadaşlar. Kanalıma yeni görüyorsanız lütfen aşağıdan abone olup yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.